Kaç yaşındasın?
Hı?
Kaç yaşındasın?
Ne oluyor lan burada?
Üşüyor musun?
Üşüyorum. Ne istiyorsun?
Aç mısın?
Açım. Para ver de bir çorba içeyim.
Kaç yaşındasın?
Bilmiyorum. Para verecek mi?
Hayır.
O zaman ne diyor uyandırıyorsun lan beni?
Otur oturduğun yerde. Ailen var mı?
Sana ne? Siktir lan buradan.
Sakin ol canım. Dur bakayım, otur hele. Ailen var mı?
Yok. Öldüler.
Piyango bileti alıyor musun?
Git işine be.
Dur canım, sohbet ediyoruz. Kaç para kazanıyorsun bir günde dilenerek?
Sana ne?
Sana iyilik yapacağım.
Nasıl iyilik yapacağım bana?
Ne yemek istersin?
Çorba.
Beğendin mi?
Çok güzel. Abi kusura bakma, biraz önce sana küfür müfür ettim ama.
Önemi yok. Bir çorba daha söyleyeyim mi?
Haşlama yiyeyim mi?
Olur. Ye. Bir haşlama verin. Nasıl düştüğünü anlatmayacak mısın?
Hiç abi.
Olsun. Benim zamanım var, dinlerim. Artık senin de zamanın var. Anlatırsın herhalde.
Niye merak ediyorsun abi?
Hiç. Ne zamandır banyo yapmıyorsun? Çok pis kokuyorsun.
Hatırlamıyorum.
Yapmak ister misin?
Nerede yapacağım ki?
Benim pansiyonum var. Orada yaparsın.
Abi bana niye yardım ediyorsun?
Valilikle bir anlaşmam var. Sokakta kalanlar için pansiyon açtım. Kişi başı para alıyorum.
Gelirim abi. Valilik bana da para verecek mi?
Sıcak yatağın olacak. Banyonu da yapacaksın. Parayı ne yapacaksın?
Pansiyon nerede abi?
Sen yemeğini ye, gidersin.
Sokakta benden başka yaşayan yok mu? Bomboş burası.
İlk müşterim sensin. Al. Pijamalar senin.
Adam başı kaç para alıyor?
Boş ver sen onu. Uyumana bak.
Bu nasıl berduş oğlum? Adam lavanta kokuyor.
Vallahi biz de anlamadık komiserim.
Tanıyan birileri var mıdır la buralarda?
Vallahi bunun gibi birkaç kişi var buralarda. Herhalde tanıyorlardır.
Boynunda enjektör izi var la. Zehirlemiş olabilirler ha.
Belki de uyuşturucu kullanmıştır.
Boynundan mı kullanıyor la uyuşturucuyu?
İşte bir iş var ya. Bakalım.
Vodafone, Behzat Ç.